Selamünaleyküm. Bugün sizlere çay doldururken dikkat etmeniz gereken bir bilgi vereceğiz. Aslında bu olay bizim başımıza birkaç kez gelmişti. Belki siz de yaşamışsınızdır. Diyelim ki kahvaltı için ya da akşam içmek için çay yaptınız. Çay bardağını da mermerin üzerine koyup direkt çayı doldurdunuz. Eğer o şekilde yaparsanız çay bardağınız kırılabilir. Çünkü mermer soğuk ve çay bardağı aynı anda hem soğuk hem de sıcakla temas ettiği için bazen kırılabilir. Burada tekrar yaşandı bu olay. Bunun için çay tabağı kullanabilirsiniz bunu önlemek için. Ya da çay bardağının altına çok az çayın kaynayan suyunu koyup çalkalayıp dökerseniz bu da önleyecektir. Mermerin üzerine eğer direkt çay bardağını koyarsanız çay bardağı hem soğukla hem de sıcakla temas ettiği için kırılabilir. Bunu önceden de paylaşmıştık. Belki görmeyenleriniz vardır diye tekrar paylaşmak istedik.